Evet, merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizler Stranded Deep nasıl indirilir onu göstereceğim size. Şimdi hemen Google'ı açalım. Yeni sekmeye basalım. Bir dakika, şöyle minik bir indirme yapayım. Yeni sekme diyelim. Google diyelim. Şöyle yapalım. Buraya şunu yazıyoruz. Bunu yazıyoruz. Ondan sonra buradan giriyorsunuz şuna. Bu yere yok say diyoruz. Buradan nerede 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 nerede? Evet, buradaymış. Şuna basıyorsunuz. Bekliyoruz. Buna basıyorsunuz. O zaman buna yine de indire diyorsunuz. Ve burada iniyor bu. Tabi ben indirmeyeceğim çünkü oynamayacağım için. Ondan sonra bu indiği dosyanın içine, indiği dosya içindeki indikten sonra onu açıyorsunuz. İçindeki dosyayı bilgisayara geliyorsunuz. Bu yerel listeye yapıyorsunuz. Bu da açıyorsunuz. Ondan sonra yeni klasör yap diyorsunuz. Klasörü yapıyor. Bu boş klasörün içine içindekiler, yani yüklediğiniz dosyanın içindekilerini buraya atıyorsunuz. Orada Stranded Deep var. Onu açıyorsunuz. Bir şey açılacak. Orada play yazıyor. Play'e basın yeter. Ondan sonra zaten başlar oyun. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Ben bir duyuru yapmak istiyorum. Bugün Outlast çekemedim. Ama yarın gelecek, emin olun. Bay bay. Hadi görüşürüz.